بسم Allah الرحمن الرحيم. إن ربكم Allah الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك Allah رب العالمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahu bi ihsanin ila yevmiddin. Emma ba'd. Sesli Kitap. Kitabın adı Putperest Çağlarda Müslüman Olmak. Yazar Yusuf Semmak. Seslendiren Yusuf Semmak. Allah ve mahlukat ilişkisi konusu kapsamında Hazreti İbrahim'in zamanının tağutu olan Nemrud'u iman ve İslam'a davet etmesi olayına gelmiştik. Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kur'an, Hazreti İbrahim'in Nemrud'u imana daveti olayından şöyle bahseder. Allah kendisine hükümdarlık verdi diye şımararak Rabbi hususunda İbrahim ile tartışanı görmedin mi? Hani İbrahim, benim Rabbim dirilten ve öldürendir deyince o Nemrut, ben de diriltir ve öldürürüm demişti. İbrahim, muhakkak Allah güneşi doğudan getiriyor. Haydi sen de onu batıdan getir deyince o kafir yani Nemrut şaşırıp kalmıştı. Allah zalimler topluluğuna hidayet vermez. Bakara iki yüz elli sekiz. Okuduğumuz ayet mealinde geçen ve Hazreti İbrahim'e atfedilen benim Rabbim dirilten ve öldürendir ifadesi üzerinde mantık ilmi açısından bazı açıklamalar yapalım. Böylece İbrahim aleyhisselamın tartışma esnasında nasıl makul delillere başvurduğu da daha iyi anlaşılacaktır. Mantık ilminde eşkali erbaa yani dört şekil olarak bilinen farklı kıyas türleri hakkında kısa bir açıklama yaparak burhan yani delil derecesinde kesin ve açık bilgi ifade eden birinci şekil, şekli evvel konusunu Bakara iki yüz elli sekizinci ayet ile örneklendirelim. Önce genel bir açıklama yapalım. Sonra örnek ayetimize geçelim.
Mantıkta suğra, küçük önerme ve kübra, büyük önermenin farklı pozisyonlarda öncül özne veya konu ve yüklem oluşturmasıyla ortaya çıkan dört farklı kıyas mevcuttur. Konuya mevdu, yükleme mahmul denir. Önermelerde yani kaziyelerde tekrar eden haddi evsat veya haddi müşterek yani orta terim suğrada yüklem, kübrada konu olursa birinci şekil, şekli evvel, orta terim her ikisinde yüklem olursa ikinci şekil, şekli sani, orta terim her ikisinde konu olursa üçüncü şekil, şekli salis ve orta terim suğrada konu, kübrada yüklem olursa dördüncü şekil, şekli rabi' oluşur. Bu dört şekil içerisinde ilimlerin ölçütü ve en doğal olanı insan tabiatına uygun olması hasebiyle birinci şekildir. Zira bu kıyas türü burhan derecesinde olup kesin bilgi ifade eder. En zayıf ve tabiata en uzak düşen kıyas türü ise birinci şeklin aksi olması sebebiyle dördüncü şekildir. Kıyasta suğra davayı illete bağlayan yani iddianın esas sebebini ortaya koyan küçük terim olurken kübra söz konusu illeti genele taşıyan büyük terim olmaktadır. Suğra ve kübra kıyasın asli maddeleri olup suğranın özelliği davanın tasdikine götürecek illeti yani gerekçeyi belirlemesidir. Bu yüzden suğranın açık yani kesin ve fiili olması şarttır. Halbuki kübra bazen nazari olabilmektedir. Kur'an'da dört şekil ile ilgili örnekler yer almakta olup en çok kullanılanı birinci şekildir. Kesin ve açık bilgi ifade eden birinci şekli konumuzda geçen Bakara suresinin iki yüz elli sekizinci ayeti ile örneklendirelim. Allah kendisine hükümdarlık verdi diye Rabbi hakkında İbrahim ile tartışanı görmedin mi? Hani İbrahim benim Rabbim dirilten ve öldürendir deyince o Nemrud ben de diriltir ve öldürürüm demişti. Bu ayette Hazreti İbrahim'e nispet edilen benim Rabbim dirilten ve öldürendir sözü suğra yani küçük önerme olarak takdir edilmek suretiyle şöyle bir kıyas formu elde edilebilir. Dava, Allah benim Rabbimdir. Suğra, çünkü Allah dirilten ve öldürendir. Kübra, her kim ki dirilten ve öldürense o benim Rabbimdir. Netice, o halde Allah benim Rabbimdir.
Bu kıyas formunun birinci şekil olduğu açıktır. Çünkü önermelerde tekrar eden, dirilten ve öldüren kavramı orta terim olması hasebiyle Suğra'da yüklem, Kübra'da ise konu olarak yer almıştır. İnkarcı kişiye yani Nemrud'a nispet edilen ben de diriltir ve öldürürüm sözü ise safsatanın bir türü olan mugalataya örnektir. Safsata, kuruntuya dayalı öncüllerle oluşturulan ve gerçeği yansıtmayan fasid kıyastır. Safsata ile mugalata arasında öncüllerinin gerçeği yansıtmaması, ilk bakışta yanlış olduklarının anlaşılmaması ve sonuçlarının da çoğu zaman şeklen doğru görünmesi yönüyle benzerlik vardır. Ancak safsatanın aksine muğalatada muhatabı aldatma kastı vardır. Farkları şudur. Bir konuda kanıt getiren kimsenin kanıtındaki yanlışlığı fark etmemesi durumuna safsata denirken, getirdiği kanıttaki bozukluğu bile bile savunmaya devam etme durumuna da muğalata denir. Yani bir kimsenin fasit kıyas yaptığını fark etmesine rağmen yanlış fikirlerini savunması durumunda safsata mugalataya dönüşür. Rabbi hususunda Hazreti İbrahim ile tartışan Nemrut da yaptığı kıyasların yanlış olduğunu bildiği halde ısrarla fasit görüşlerini savunmaktadır. İşte bu mugalatadır. Birazdan En'am suresinin yetmiş beş ila yetmiş sekizinci ayetleri hakkındaki açıklamalarımızda kıyasın diğer üç şekli hakkında da bilgi vereceğiz. Hazreti İbrahim'in benim Rabbim dirilten ve öldürendir sözüne Nemrut ben de diriltir ve öldürürüm şeklinde karşılık vermiştir. Şimdi de bu sözün ne anlama geldiğini ve Hazreti İbrahim'in sözüne cevap teşkil edip etmediğini görelim. Katade, Muhammed bin İshak, Süddi, daha pek çok ilim ehli şöyle demiştir. Bu olay şöyle gerçekleşti. Nemrud'a ölüm cezasına çarptırılmış iki kişi getirildi. Nemrut birisinin öldürülmesini emretti ve o öldürüldü. Diğerinin de affedilmesini emretti, o da öldürülmedi. Kastettiği diriltme ve öldürme işte buydu. Tefsirul Kur'anil Azim birinci cilt üç yüz altıncı sayfa. İbn Kesir'in de belirttiği gibi aslında Nemrut bu şekilde hareket ederek Hazreti İbrahim'e cevap verdiğini düşünmüyordu. O da biliyordu ki yoktan yaratan, yaşatan, öldüren ve dirilten sadece Allah'tır. Eğer Nemrut kendisinde öldürme ve diriltme sıfatları olduğuna inansaydı, Hazreti İbrahim'in davetine karşı böyle bir tiyatroya başvurmak yerine kendisinin ölümsüz olduğu için asla ölmeyeceğini, kimsenin kendisini öldürmeye güç yetiremeyeceğini söylemesi gerekirdi. Nemrut da elbette ölümlü bir fani olduğunu biliyordu. O ancak inat ve kibrinden dolayı bunları söylemişti.
O böyle bir hadiseyi gerçekleştirmiştir ki kendisinin de öldüren ve dirilten olduğu düşüncesini insanların zihinlerine yerleştirip onları kendisine bağlayabilsin. Böylesi zalimler halka kendilerini nasıl göstermek isterlerse istesinler, onlar için astığı astık, kestiği kestik deyimi daha uygundur. Onlar güçlerini iktidarlarından alırlar. İktidar sahibi oldukları için de insanlara hayat bahşetme yahut da dilediklerini öldürme hakkına sahip olduklarını iddia ederler. Nemrut, ben de diriltir ve öldürürüm derken insanların yaşamları konusunda ben karar veririm demek istemişti. Bu düşüncesini ispat etmek için ise idamlık iki mahkumdan birisini bağışlarken diğerini de katletmişti. Asıl amacı insanların kendi ilahlığına boyun eğmelerini sağlamaktı. Nitekim haleflerinden birisi olan Firavun, sizin benden başka ilahınız olduğunu bilmiyorum, tanımıyorum, Kasas otuz sekiz diyerek Nemrud'un izinden gidecekti. Yani mesele ilahlık davası idi. Allah'ın varlığını inkar etmekle bir ilgisi yoktu. Konu ille de bir şeyi inkar etmek ile açıklanacak olursa, Allah'ın tek mabut olduğunun ve ilahlıkta hiçbir ortağının bulunmadığı gerçeğinin inkar edilmesi olduğunu söyleyebiliriz. Nemrud'un ben de diriltir ve öldürürüm sözünü söyleyip de sonra bunu ispat etmeye çalışması, demagoji yaparak gerçeği saptırmak, kelimeleri asıl konuldukları mana mevzilerinden çıkartıp tutarsız yorumlar yapmaktan ibarettir. Buna muğalata denir. Muğalata, laf cambazlığı yaparak muhatabı yanıltmaya çalışmaktır. Yani delilsiz veya uydurma delillere dayanan münakaşadır. Nemrut da yaptığının bir demagoji ve muğalata olduğunun farkındaydı. Günümüzde de bazı insanlar vahyin kelimelerine keyfi yorumlarla anlamlar yüklemektedirler. Bunun sonucunda da hem kendileri gerçeklerden uzaklaşmaktadırlar hem de başkalarını uzaklaştırmaktadırlar. Nemrud'un bu demagojisi karşısında Hazreti İbrahim, muhakkak Allah güneşi doğudan getiriyor, haydi sen de onu batıdan getir deyince o kafir şaşırıp kalmıştı. Söyleyecek bir söz bulamamıştı. Hazreti İbrahim tevhidi tebliğ ederken soru cevap usulü ile insanların akıllarına hitap ederek onları düşünmeye sevk ediyor, batıl olan iddia ve inançlarının yanlışlığını susturucu sözlerle ispat ediyordu. Nemrut karşısında da aynı şekilde hareket etmişti. İbrahim aleyhisselam putperest olan, hatta Nemrud'un puthane bakanı olan babasını imana çağırıp ona putlardan uzak durmasını söylerken, babacığım işitmeyen, görmeyen ve sana hiçbir faydası olmayan şeylere neden tapıyorsun demişti. Meryem kırk iki. Öyle ya, işitmeyen, görmeyen ve hiçbir işe yaramayan şeye insan tapar mı?
Babanın oğluna cevabı tehdit oldu. Ey İbrahim! Sen benim ilahlarımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer bu sözlerinden vazgeçmezsen seni mutlaka taşlarım. Bir süre benden uzaklaş, yanımdan ayrıl dedi. Meryem kırk altı. Yukarıda Hazreti İbrahim'in babasının puthane bakanı olduğunu söyledik. Bu hususta bir nakilde bulunalım. Sa'lebi şöyle der. İbrahim'in babasının asıl adı Tarih idi. Nemrut tarafından puthanesine bakan tayin edildiği zaman Tarih adını Azer'e çevirmiştir ki Azer puthanedeki putlardan birisinin adı idi. Tecrid-i Sarih tercemesi ve şerhi dokuzuncu cilt yüz yedinci sayfa. Hazreti İbrahim'in kavmi için putlara tapma ile gök cisimlerine tapma arasında bir bağ bulunmaktaydı. Onlar Yüce Allah'a ibadet edemeyecek kadar kendilerini hakir görürler ve Allah ile aralarında aracı olsunlar, kendilerine şefaat etsinler diye meleklere tapınırlardı. Yeryüzündeki putların da gökteki meleklerin suretleri olduğuna inanırlardı. Hazreti İbrahim babasını ve kavmini putlara tapmaktan sakındırdığı gibi yıldızlara tapınmaktan da sakındırmaktaydı. Çünkü onlar gök cisimlerine yani yıldızlara ve gezegenlere de tapmaktaydılar. Onların inancına sabiilik denmekteydi. En'am suresinin yetmiş beş ila yetmiş sekizinci ayetlerinde Hazreti İbrahim kavmine tebliğ yaparken gök cisimlerine tapınmanın batıllığını açıklamak adına gece karanlığında önce bir yıldızı, sonra ayı, daha sonra da doğarken güneşi görüp bu mu benim Rabbim demişti. En'am suresinin yetmiş beş ila yetmiş sekizinci ayetlerinde geçen İbrahim Aleyhisselam'ın gök cisimlerine tapan kavmine Allah'a imana daveti esnasında gökyüzünde bir yıldız, ay ve güneşi görünce söylediği sözlerin ne anlama geldiğini mantık ilminin kıyas formlarıyla açıklayalım. Bu açıklamalardan sonra Hazreti İbrahim'in bu mu benim Rabbim ifadesinin ne anlama geldiği de anlaşılacaktır. Fakat biz yine de mantık ilmiyle alakalı açıklamalarımızdan sonra bir miktar o hususa da değineceğiz. Muvaffakiyet Allah'tandır. Hazreti İbrahim kavminin gezegenlere tapınmasının batıl olduğunu akli delillerle açıklarken onlarla bir diyaloğa ve tartışmaya girmektedir. Bu tartışmanın bir bölümü En'am suresinin yetmiş altı ve yetmiş yedinci ayetlerinde şöyle geçer. Gece onu İbrahim'i bürüyüp örtünce bir yıldız görmüş, bu muymuş benim Rabbim demişti. O yıldız sönüp gidince de ben batanları sevmem demişti. Sonra ayı doğarken görünce de bu muymuş benim Rabbim demiş, o da kaybolunca eğer Rabbim bana hidayet etmezse ben elbette dalalete düşen topluluktan olurum demişti.
Bu iki ayetin muhtevası birleştirilerek kıyasın ikinci şekli, şekli sani formunda aşağıdaki biçimde düzenlemeler yapabiliriz. Daha önce de kısmen değindiğimiz gibi orta terim suğra ve kübrada yüklem olursa bu ikinci şekildir. Bu kıyasta orta terim olan batma fiili hem suğrada hem de kübrada yüklem olarak yer alacaktır. Şöyle ki, dava yıldız Rab değildir. Suğra çünkü yıldız batıp gidendir. Kübra, Rab ise batıp giden değildir. Netice o halde yıldız Rab değildir. Bu kıyası ay için de En'am yetmiş sekizinci ayeti dikkate alarak güneş için de gerçekleştirebiliriz. Bu durumda netice o halde güneş ve ay Rab değildir olur. Dikkat edilirse bu kıyas türünde batıp gitmek hem küçük önermede hem de büyük önermede yüklem olarak gelmiştir. Hazreti İbrahim kavmine tevhidi tebliğ ederken onların akıllarını kullanmaları için mantık kuralları çerçevesinde münazaralar yapmıştır. Bu tartışmalarda Kur'an'da haber verilen söz ve konuşmaların satır araları bir takım karineler ile doldurulduğunda konu bütünlüğü elde edilecek ve olay daha iyi anlaşılacaktır. Bu açıklama Allah'ın peygamberini nübüvveti öncesinde müşrikliğe ya da putperestliğe nispet eden inkarcılara bir cevap olması bakımından önemlidir. Mantık ilmi açısından zikrettiğimiz şekli sani denen kıyas türünü genel olarak şöyle de tanzim edebiliriz. Dava, gezegenler ve gök cisimleri Rab değildir. Suğra, çünkü gezegenler ve gök cisimleri batıp gidendir. Kübra, Rab ise batıp giden değildir. Netice, o halde gezegenler ve gök cisimleri Rab değildir. Eşkal-i Erbea'nın diğer kıyas formlarına da örnek verelim. Üçüncü şekil. Suğra, her insan canlıdır. Kübra, her insan konuşandır. Netice, bazı canlılar konuşandır. Bu kıyasta haddi evsat olan insan kavramı hem suğrada hem de kübrada konu olarak yer almıştır. Dördüncü şekil. Suğra, her insan canlıdır. Kübra, her konuşan insandır. Netice, bazı canlılar konuşandır. Bu sonuncu kıyasta ise insan kavramı suğrada konu, kübrada yüklem olarak yer almıştır. Birinci şeklin aksi olduğu için en zayıf kıyas türü budur. Bazı kıyaslarda istenilen sonuca yani matluba ulaşmak için tek suğra yeterli olmadığı için ikinci bir suğraya daha ihtiyaç duyulur. Bu tür kıyaslara da çifte suğralı kıyas denir. Mealen şu ayeti ele alalım. Sizin ondan başka taptıklarınız size de kendilerine de yardım etmeye güçleri yetmez. Araf yüz doksan yedi. Bu ayetin içeriğini kesin kıyas oluşturacak şekilde birinci şekil formuna göre düzenleyelim. Dava, putlar ibadete layık değildir. Suğra, çünkü putlar başkalarına yardım edemezler.
Suğrâ, putlar kendilerine de yardım edemezler. Kübra, başkalarına ve kendilerine yardım edemeyenler ibadete layık değildir. Netice, o halde putlar ibadete layık değildir. Bu ifadelerden sonra şunu anlıyoruz ki Hazreti İbrahim "Hâzâ Rabbi" derken ihbari formda bu benim Rabbimdir demiyor, istifham hemzesinin hasfıyla ve inkari bir sual ile "Ehâzâ Rabbi", bu mu benim Rabbim şeklinde inşai bir formda cümle kuruyor. Bu mu benim Rabbim ifadesi bu benim Rabbim değildir demektir. Demek ki Hazreti İbrahim o esnada kavmiyle münazarada olduğu için yıldızın, ayın ve güneşin ilah olamayacağını akıl yoluyla onlara ispatlamaktadır. Hazreti İbrahim'in bu esnada söyledikleri kendi içinde bir tefekkür süreci değildir. Çünkü ben batanları sevmem. En'am yetmiş altı. Ey kavmim, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. En'am yetmiş sekiz. Şüphesiz ki ben yüzümü hanif yani muvahhid olarak gökleri ve yeri yaratana çevirdim ve ben müşriklerden değilim. En'am yetmiş dokuz sözleri açıkça onun gök cisimleri konusunda kavmiyle tartışma içinde olduğunu göstermektedir. Yani demek istiyor ki benim kendilerine tapmamı istediğiniz bunlar mı? Bunlar benim Rabbim ha? Ben batanları sevmem diyerek fani, geçici ve yok olmaya mahkum bir şeyin mabut olamayacağını anlatmak istemektedir. Zaten Kur'an'a baktığımızda gerek Nemrud'un Bakara iki yüz elli sekiz ve gerekse kavminin En'am seksen Hazreti İbrahim ile tartışma halinde oldukları anlaşılmaktadır. Bunlara Azer'in oğluyla tartışmasını İbrahim Aleyhisselam'ın puthanedeki putları kırmasından sonra kavminin kendisiyle girdiği tartışmayı da dahil ettiğimizde gök cisimleri hakkında varit olan hadisenin de soyut bir tefekkür ya da Hazreti İbrahim'in kendi kendine gerçekleştirdiği bir monolog, tek taraflı konuşma değil, kavmiyle bir diyalog ve bir tartışma olduğu anlaşılacaktır. İbn Kesir bu gerçeğe şu cümlelerle açıklık getirmektedir. Müfessirler burada anlatılanların İbrahim Aleyhisselam'ın tefekkürü mü yoksa kavmiyle tartışması mı olduğu hususunda farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Fakat hakikat odur ki İbrahim Aleyhisselam bunları kavmiyle tartışırken onlara heykellere ve putlara tapınmalarının batıllığını açıklamak için söylemiştir. Tefsirul Kur'anül Azim ikinci cilt yedi yüz otuz beşinci sayfa. Hazreti İbrahim'in kavmini düşünmeye sevk edici akli delillerle davasını anlatmasının bir diğer örneği ise kavmi bayram için çıktıklarında o puthanedeki tüm putları kırmış ama en büyüğünü sağlam bırakıp baltayla onun boynuna asmıştı. Böylece o büyük puta başvurmalarını, putların konuşamayacağını görmelerini ve puta tapınmanın anlamsızlığını anlamalarını istemişti. İbrahim Aleyhisselam'ın önceden putlarını diline doladığını bildikleri için dediler ki, ey İbrahim, putlarımıza bunu sen mi yaptın?
İbrahim, belki onların şu büyükleri yapmıştır. Başlarına geleni onlara sorun eğer konuşabiliyorlarsa dedi. Enbiya altmış iki altmış üç. Hazreti İbrahim'in bu sözleri karşısına donup kaldılar. Nasıl cevap vereceklerini bilemediler. Evet, gerçekten putlar konuşamazdı. O halde neden konuşamayan ve kendilerini savunmaktan aciz olan şu taş yığınlarına tapıyorlardı? Bunları düşününce bir an iç alemlerinde sarsıldılar. Rabbimiz onların bu halinden şöyle haber vermektedir. Kendi vicdanlarına dönerek muhakkak asıl zalimler sizlersiniz dediler. Sonra yine eski kafalarına, inançlarına döndürüldüler. Sen de çok iyi bilirsin ki bunlar konuşamazlar dediler. Enbiya altmış dört altmış beş. Hazreti İbrahim'in sözleri putperestleri bir an duraksattı. Konuşamayan putlara taptıklarından dolayı kendilerini haksız buldular. Yanlış yapmakta olduklarını bir an içlerinden geçirdiler. Ama onların bu durumları çok sürmedi. Tekrar eski düşünce yapılarına dönerek bunda ne var ki putlar tabii ki konuşamaz diyerek inançlarını sahiplendiler. Onların derdi inançlarının batıllığı üzerinde düşünmek değil, putlarının başına bu işi getiren kimseyi tespit etmekti. Ama onlar, ey İbrahim sen de çok iyi bilirsin ki bu putlar konuşamazlar diyerek farkına varmadan Hazreti İbrahim'e tevhidi tebliğ etme fırsatı vermişlerdi. İbrahim, peki Allah'tan başka size fayda ve zarar veremeyen şeylere mi ibadet ediyorsunuz dedi. Yuh size ve sizin Allah'tan başka taptıklarınıza, hala aklınızı başınıza almayacak mısınız? Enbiya altmış altı altmış yedi. Siz elinizle yonttuğunuz şeylere mi tapıyorsunuz dedi. Oysa sizi de yapıp ibadet ettiklerinizi de Allah yaratmıştır. Saffat doksan beş doksan altı. İbrahim'in sözlerine verecek cevap bulamayan kavmi, onun için bir bina yapın, sonra da onu alevli ateşin içine atın dediler. Saffat doksan yedi. Şirk mensuplarının son çaresi ya da çaresizliği ölümle tehdit işe yaramazsa öldürmektir veya öldürmeye teşebbüstür. Hem de ilahlarına yardım etmek için yardıma muhtaç olan bir varlık ilah olabilir mi diye düşünme gereği dahi duymaz müşrikler. Eğer bir şey yapacaksanız onu yakın, ilahlarınıza yardım etmiş olursunuz dediler. Enbiya altmış sekiz. Hazreti İbrahim onları şirk bataklığından kurtarmak için çabalarken kavmi adeta ağızlarından ateş saçarak öfke kusuyordu. Hazreti İbrahim onları ateşten kurtarmak isterken onlar onu ateşe atmak istiyordu. Bunun üzerine kavminin cevabı onu öldürün yahut onu yakın demelerinden başka bir şey olmadı. Allah onu ateşten kurtardı. Muhakkak bunda iman eden bir topluluk için ayetler, Allah'ın dostlarına yardım edeceğine dair ibretlik belgeler vardır. Ankebut yirmi dört.
Müşrikler Hazreti İbrahim aleyhine planlar yapıyorlardı ama bir şey unutuyorlardı. Gökleri ve yeri yaratan Yüce Allah her şeyin sahibiydi. Nasıl ki göklerde ve yerde bulunan her şey ancak Allah'ın emrine uyarsa, ateş de Allah'ın emrinde olan bir varlıktı. İbrahim Aleyhisselam'ı büyük bir ateş yakıp içine attılar. Ama ateş yaratıcısından bir emir almıştı. Ferman en yüce makamdan geliyordu. Kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet ol dedik. Enbiya altmış dokuz. Ateş aldığı emirle Hazreti İbrahim'e serin oldu. Ona dokunmadı, yakmadı. Kainatta ne varsa her şeyin sahibi olan Allah'a ateş de boyun eğmekteydi. Ama müşrikler bunu göremediler. Mahlukat kimin ise ilah olmaya da ancak o layıktır diyemediler. Düşünen ve aklını kullanan kullara düşen alemlerin Rabbi, mülkün sahibi, her şeyin yaratıcısı ve tüm canlıların rızkını veren Allah'ın irade ve buyruklarına teslim olmaktır. Rabbimiz konumuzu özetleyici mahiyetteki muciz beyanında şöyle buyurmaktadır. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاِلَى اللّٰهِ الْمَصِيرُ. Göklerin ve yerin mülkü, hakimiyeti Allah'ındır ve dönüş ancak O'nadır. Nur kırk iki. Böylece Allah ve mahlukat ilişkisi adlı konumuzu tamamlamış olduk. Önümüzdeki bölümde Allah'tan başka kanun koyucu yoktur başlıklı yeni ve çok önemli konuda buluşmak üzere şimdilik Allah'a emanet olun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
بسم Allah الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه Allah الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن Allah يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.